Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte e, Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü gündeyiz. E, bugün zaten yağmur yağıyor ama yarınkine de bakak. E, her şey sağlam olarak. Hava durumu falcıya bak. Neyse. Bunların fazlasını mutlu her şey tarihi gidecek vesaire. Hava durumuna bakarız. Bir numaralı hava durumunu haber eğlence kendisi. E, hava bütün gün boyunca açık ve güneşli olacak. Güzel değil. Tarlayı sulamak zorunda kalacağız. Ee, şimdi hepsini şuraya atalım. At at at. Ama aslında sen kalsan mı? Hangisi daha fazla enerji veriyor? Bu bir tık ee, fazla öndeydi. O yüzden bunu aldım. Şimdi o biz kimliğe tanışmadık hala. Yani üç bölümden de yani birileriyle tanışmaya çalışıyoruz. Jody ile Elif'le. Şimdi <coughs> özellikle şu etraftaki çimleri alak. Çimleri aldıktan sonra şey yapabiliriz. Etrafı dolaşabiliriz. Şimdi elimizde yetmiş para var. Bunlarla da gidip şey alacağım. Ee, yaban, yaban avucu tohumu alacağım. Çünkü en mantıklı seçim o bana kalırsa. Niye? Heh. Ağaç varmış. Alsak. Bunları kırmıyorum çünkü şey yani e, sonbahar gelince bunları kırınca saman verecek. Evet, yine burnum tıkandı. Videoya gireceğim diye. Burnumda Allah razı olsun. Aldı şu şeyleri. Lifleri bırak. Tak. Ne kadar eşyamız var? Neyse. E, bunları biraz yarın veya evet, yarın şey yapacağız. Bir sonraki videoda veya bu videoda olabilir. Ee, hızlıca gidelim. Neyse, sadece en azından burnum tıkalı. Bugün hocam umarım çarşamba değildir. Allah'ım. Neyse. Ee, bir evet. Kimsenin bir şey istediği yok. Ama yağmur olması bir tık kötü oldu. Jody nerede yaşıyordu? Hiç bilmiyorum. Neyse, yanlışlıkla karıştırdık. Yok, burası e, bambaşka bir yer. Bence buradadır. Evet, buradadır büyük ihtimal.
Ama dur, doğru hatırlıyorum değil mi benim? Kapının yerini buldum. Evet, doğru hatırlıyorum. Selam. Ah. Hayal ettiğin gibi değilsin. Olsun, ben Jade. Burası sakin bir kasaba. Birisiyle tanışmak ortak hareket ederek yeni bir çiftlik olması her şeyi değiştirebilir. Hayal ettiğin büyüklük olman umurumda değil açıkça söyleyeyim. Neyse. Hemen şeye gidelim, sahile gidelim. Aslında balık mı tutsaydım bugün ya? Balıkçılığı seven birisin. E, gerçek hayatta seviyorum da şey yani. Burada nefret ediyorum. Çünkü şey yani. Yakalaması inanılmaz zor. Oho. Pişt. Şimdi. Evet, sen kaldın değil mi? Evet, bir de şeye bakak. Burası değil. Heh. Burası kimine? Elita'nın, evet. Belki Pişt. Kapı çalma yok mu? Oo. Oltamız olsa balık tutardık. Belki şey çıkar. Fosil vesaire. Yani tarihi eser. Müzeye varacağız. Tak. Tak. Burası kazanıyor. Neden acaba? Niye ki oraları kazanmıyor? Neyse. Sen, senin ama oradan çıkmaya niyetin yok gibi. Neyse, bu senin için üç yüz odun gerekiyor değil mi? Evet. Ben beş saniyede toplarım. Burayı da açarım. Ama evine giremememiz kötü oldu çünkü tanışamadık. Talimatı yerine getiremedik. Ee, hızlıca şey gidip odunları toplarsak bu sayede de orayı açarız. Bu sayede şey yani daha fazla para kazanırız. Nerede? Burada bir şey. Evet. Buradan ağaç kırmayacağım. Bizim oradan kıracağım ki etraf açılsın biraz. Gün yüzü görsün. Tak. Ee, şunları tak. Biraz etrafı açalım. Şimdi odun keseceğiz. Ne kadar hızlı tıklarsanız o kadar hızlı kırıyor. Veya basılı tutarak hiç elinizi yormadan da yapabilirsiniz. Tak. Ama buradan o kadar hızlı fazla odun toplayamayız ki.
Tak. Bunu olabildiğince şey kırak. Odun kırak. Orayı açmaya çalışacağız. Hadi. Aa dur artık şey, bugün hazır yağmurluyken. Tak. Tak. Şimdiki şeyi ekeyim. Ee, fırlat şunların hepsini. Bu kadar odun. Az bence. Tak. Hızlı hızlı. Tak. Tak. Ee, seni de kırak. Ben tuşlara basmayı severim bildiğin. üç yüz odun ne, nasıl toplayacağız? Evet. Evet. Neyse ki şey, e, tırpanla kullanmak şey enerji yemiyor. Tohumu düştü, güzel. Ne alaka o? Na, nasıl vurdun ona ya? Neyse, mosmor giyince. Ee, tak tak. Şu küçüğü de kır. Yolumuza çıkmasın. Ee, tak tak tak. Bu hızlı, bunu hızlıca kırarsak iyi. Tamam, enerjim bitmedi. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi dur. İyi ki şu sandığı yapmışız var ya. Evet, bu kadar odun. Ne yapabiliriz? Aa dur, şey açıldı mı? Şey yok, yok mu? Heh, varmış, pardon. Görmedim. Korktum. Evet, sağ atıştırmalı. Ne toplamamız lazım? Birazcık daha sağ atıştırmalı için. Ee, şunu kır. Bu meşeydi, değil mi? Aha şey. Lütfen güzel bir şey. Evet. Tavuk heykelci. Müzeye başlarız. Ama şimdi değil. Şimdi test etmekten başka şansımız yok. Ne kadar enerjimiz kaldı? Şunu yiyek. Kökü kalmasın çünkü. Yani niye kalsın?
<coughs> Evet. Hiçbir şey çıkmıyor. Ha, yine bir de. Ama bunlardan bolca kıyayım ben. Belki şey tohum çıkar. Karışık tohum. Bir tane karışık tohum. İkincisi çıksın. İki. Ama bazılarından lif bile çıkmıyor. Heh, tamam, güzel. Şunları hızlıca ekek. En güzel para kazanma yöntemi. Başlarda. Yanlış anlaşılmasın. Tak. Tak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on vuruşta kırdık. bir, iki, üç, dört, beş, on. Toplam on beş vuruşta. Her vuruşumuzda iki enerji yiyor. Ama dur, ilk önce şu, e, şeyi bak, e, sandığa her şeyimizi bırakak. Tamam. Sen de git. Sağ atıştırmalığı. E, tak. Bizim şunlardan kırmamız lazım. Neyse, hızlıca yiyeyim. E, doğru şey kırdık. Bugün sadece odun kırmakla geçti çünkü şey yani market, e, şeyin marketi kapalı. E, vesaire. Herkes ev, evinde, dışarı çıkmıyor. üç, dört, evet. Kaç? iki yüz otuz. Tak. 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 Oo, tak. Hadi. Birazcık daha güzel şeyler. Tak. Aa dur, bir şeye bakmam lazım. Şey, ee, şey var mı? Ee, üçüncü tohumdan var mı sandıkta? Yanlışlıkla koymuşumdur. Evet. Şimdi, e, aşağı inip şu çam ağaçlarından kırmam lazım. Neyse o <laughs> aşağıda yok. <laughs> Buraya geldik yine. Hiç taş kırmayacağım, enerji boşa gitmesin. yirmi üç tane enerjimiz var. Şimdi yetiyor mu? Yetiyor. Ama şey, kökünü kırmaya yetmiyor.
Çıktı de. Ciddi misin? Çıkmadı mı? Eyvah. Ee, tak. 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 Çıkacak mı güzel bir şey? Çıksın artık, çıksın artık. Oo. Aa, çıktı. İki tane. Şimdi biz kalmak lazım da. Tak. Yanlış vurduk. Ee, yöntem diyecek bir şey yok ki. Bir tane şundan yiyek. Az enerji veriyor ne de olsa. Ee, iki. Tak. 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 Tamam, bir tane ağaç kıracak enerjimiz var. Hızlıca bir tane daha ağaç kırak. Yokmuş. A, doğru, yok. Denemeyeceğim. Denemeyeceğim. Hayır, yanlışlıkla. Evet. Eve elli saatte nasıl dönülür? <laughs> Ağlayacağım ya. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun diyeceğim de bu video çok sıkıcı geçti be. Ee, neyse ya. Ee, bir sonraki videoya kadar <laughs> görüşmek üzere. Biz şu yatağa gidelim de. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.